Günaydın, günaydın. Pazar pazar yine bir video ile karşı karşıya geldim. Bir arkadaşım göndermiş, bunu gözden kaçırmış olabilirsin diye. Keşke gözden kaçırmış olsaydım. Yani öyle bir video var ki, öyle bir başyapıt var ki. Sabrım ağladı, ben ağladım. Çoluk çocuk herkes ağladı amına koyayım. Şimdi başlıyoruz. Bakın önce izletiyorum. Bak. Şuradan çıkamıyorum amına koyayım. Sağdaki abiye bak şimdi. Bak. Bakışa bak. Tekrardan geliyoruz. Şimdi burada konu bak şurada. Burada mantı dürülmüş. Şurada bir tahta var. Abi kadife pantolonlu. Gayet düz. İkisi de gri. Yalnız burada bu abi biraz şaşı. Yani bunlar büyük ihtimal Doğulular. Biliyorsunuz Doğu'da çocuklar her gün bir araba dayak yerler. Bunun kafasına fazla vurmuşlar gibi geliyor bana. Dişlere falan bakar mısın? Şimdi şu boğazındaki kire falan. <laughs> Şunda oyunculuk biraz zayıf ama sanki Al Pacino ile Robert De Niro'yu izliyoruz şimdi. Bakın, bakın pozlara falan, şunun pozlara. Ama öbürü biraz vasat tabii. Yani onun biraz daha pişmesi gerekiyor. Şu sağdaki abi beni bitirdi. Şu bakışa bakar mısınız? <laughs> Allah belanızı versin sizin. Ne yapıyorsunuz? Amına koyduğumun bonomo şempanzeleri siz ya. Ev yıkılıyor amına koyayım. Her taraf çatlamış. Kaçın amına koyayım ya. Hala neyin peşindesiniz siz? Mantı dürdükten sonra aşk. Mantılı günlerde aşk olsun bu videonun adı. Görüşmek üzere.